Merhaba, ben Engin Özay. Kırşehir'de Musa Gül Hastanesi'nde görev yapmak üzere tekrar Kırşehir halkına hizmet etmek için geldik. Şimdi ameliyat zorunluluksa illaki yapılmak zorunda. Yani hasta artık hiç yürüyemiyor, kımıldayamıyor, hareket edemiyor ve bizim daha evvel verdiğimiz tedavilere yanıt alınamıyorsa mecburen ameliyat olacak. Bu hastalarımızı endikasyonunu koyarken çok dikkatli olunmak zorunda. Çünkü bu ameliyatlar halk arasında büyük ameliyatlar olarak bilinen, aslında bizim en sık yaptığımız ameliyatlar. Ama komplikasyonları da olabilen ameliyatlar. Fakat düzgün bir şekilde yapılır ve hasta da kendisi uyum sağlarsa çok da başarılı sonuçlar vermekte. O yüzden ameliyattan kaçacağım derken hayatı da kendine nasıl diyeyim heder etmek zorunda değil. O yüzden ameliyatı bir seçenek olarak düşünmek zorunda. Eğer hasta önceki bütün tedavileri olmuş ve buna rağmen hala şikayetleri devam ediyor, hareketlerinde iyice kısıtlanma olmuşsa ameliyatı da son alternatif olarak öneriyoruz. Hastalar dediği az evvel de söylediğim gibi doktorla uyumlu bir şekilde tedavisine uyar ve ameliyatına olursa gayet başarılı sonuçlar alınabilmekte. Dediğim gibi protez ameliyatları da hem kalça hem diz için zorunluluk haline aldığı zaman ben her zaman şunu söylüyorum. Ev içinde bile dolaşamıyorsanız, artık hayatınız bu kadar kötü bir hale almışsa ameliyattan kaçınmayın, ameliyata olun diye söylüyorum hastalara. Şimdi sıvı kaybı da aslında bu söylediğimiz kireçlenmenin bir ayağı. Yani şeydeki diz içindeki, diz eklemi içindeki sıvının azalması artrozun bir göstergesi. Biz bunun için de kendimiz hyaluronik asit veya PRP'yi uygulamayı uygun görüyoruz.